Sosyal medyanın işlevlerini yine birkaç başlık altında toplayabiliriz. E, sosyal medya artık hayatımızın olmazsa olmazlarından, gerek kişiler e, için olsun, gerek marka cephesinde de baktığımızda durum aynı. Artık e, çok sesli bir kalabalığın içindeyiz ve sesimizi herkese çok e, kısa yoldan, ucuz yoldan ve e, en güvenilir yoldan, yani ilk ağızdan duyurabiliyoruz. Bireysel kullanım zaten şu an e, Türkiye'nin yüzde sekseni e, kullanır durumda. Fakat iş biraz işletmeler tarafına geldiğinde e, değişiyor. E, markalar mutlaka bir gün sosyal medyada olacaklar ve olmak zorunda kalacaklar. Bugün e, gelmedilerse yarın onlar için bir gün geç kalmış bir gün olacak. E, neden böyle söylüyorum? Markanızın duruşunu, itibarını, konumunu e, sosyal medya araçlarını doğru kullanarak kullanıcılarla e, çok onların görmesini istediği şekilde e, gösterebilirsiniz. Buna nasıl bir örnek verebilirim ben? otuz metrekare bir işletmesinizdir aslında. Bir ofisiniz vardır. üç tane de yanınızda çalışanınız vardır. Fakat o kadar e, düzgün yönetirsiniz ki sosyal medyayı, kendinizi diğer kullanıcılara ve potansiyel müşterilere çok büyük üretim tesisleri olan büyük bir e, fabrika gibi gösterebilirsiniz. Ya da tam tersi, çok büyük bir işletmesinizdir. Fakat sosyal medyayı o kadar bilinçsiz kullanırsınız ki insanlar sizin ne markanıza güvenir, ne hizmetinize güvenir, ne de isminize güvenir. O yüzden sosyal medyayı gerek bireysel anlamda, gerekse marka anlamında düzgün kullanabilmek çok önemli ve hassas bir konu.